Merhabalar, nasılsınız? YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz geç geldi yayın çünkü gerçekten çok sevdiğimiz üzücü bir haberle başlıyorum. İki üzücü haberle başlamak zorundayım. Bugün biraz değişik bir cuma oluyor maalesef. Çok sevdiğimiz ailemizden birisi vefat etti, Mesut Yılmaz. Gerçekten çok değerli bir isim. Onun üzüntüsüyle ancak bu saatte kendimize gelebildik ki bu da devam edecek. Pazar günü defnedilecek diyelim. Diğer bir önemli haber de az önce gerçekleşen İzmir'deki deprem. 6.6 büyüklüğünde bir deprem gerçekleşti. Belli iller, ilçelerde yıkılmış binaların olduğu haberleri geliyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da açıklamalarını yaptı. Hani belli 6 binada çökmeler olduğunu, ona da geçmiş olsun diyelim. Çünkü onun da ailesinde çok fazla Covid'li insan var. O da onların da tedavileri sürüyor diyerekten piyasalara dönelim. Bugün kritik bir cuma çünkü seçimlerden sonraki son cumadan bahsediyoruz. Borsalardaki satış dalgası devam ediyor. Trump da seçilse, Biden da seçilse bir çökme, bir problem görüyoruz. Çünkü borsalarda şimdi bir Covid'in ikinci dalgasının geldiği, Avrupa'yı başta olmak üzere Amerika'yı, Orta Doğu'yu peş peşe içine alacağını artık iyice fiyatladı gibi bir şey. O yüzden borsalarda da çöküşler var. Borsalardaki teminatları olan büyük yatırımcılar da her seferinde ne diyorum? İlk başta ne yapıyorlar? Altın fonlarını satıyorlar ve Türkiye Merkez Bankası da 10 yıl sonra ilk defa altınlarını satmaya başlayan ve en fazla altın satışı yapan Merkez Bankası olarak açıklamalarda, verilerde de öne çıkıyor. Şimdi Merkez Bankası'nın biliyorsunuz geçtiğimiz Perşembe günü bir faiz toplantısı oldu. Pas geçilmesiyle beraber doların önündeki son set olan Merkez Bankası'nın vurucu gücü de kalkınca 8.01'i aşınca biz gideceği yerleri aşağı yukarı tahmin ediyorduk. 8.19'a atladı, 8.26'ya atladı, 8.32'yi de atladı ve bundan sonrasında gideceği yer 8.58. Yani 8.58'e kadar bir bant yok önünde. Sonra da 8.85. O yüzden dolar kurundaki artış seçimlere kadar iyice kızışacaktır. Biden seçilirse dolar endeksinde birazcık daha derin bir gevşeme olacağı için altına doğru bir yönelim olacak. Ama an itibariyle baktığımızda güvenli liman diyen insanların daha çok dolara doğru yöneldiğini görüyoruz. Çünkü seçimlere doğru olduğu için. Diğer taraftan ülkeler kapanmaya başladıklarında mali teşvikler peş peşe gelmeye başlayacak. İşte altında zaten Amerika'dan bir teşvik paketi geleceği belli. Biden seçilirse bu teşvik paketinin boyu daha da fazla olacağı için biz onsta hemen bir sıçrama görebiliriz. Ons'ta şu anda 1869 ile 1889 arasında gidip gelen bir bant var. Bundan sonra 1850, ondan sonra 1820 ve en sonunda 1780 önemli destek noktaları. Buralardan destek noktası demek oraya değdiğinde yukarı gidecek. Direnç noktası demek de oraya aşması zor demektir. O nedenle biz şimdi bu seviyeleri kontrol etmeye çalışacağız ama 1700'ün altında, 1780'in altında ben bir onsu beklemiyorum.
Zaten eğer ons oralara kadar gerilerse dolar kaçta kalırsa kalsın altının gramı size alım fırsatı vermeye başlayacak. Gümüşe bakarsak gümüşle ilgili daha detaylı bir analiz yapmak isterdim ama altını alanlara bir sabır, gümüşü alanlara 2-3 sabır diliyorum. Çünkü gümüş daha sert bir şekilde hareket ediyor. Sanayinin iyileşmiyor olması, sanayiden toparlanma eğilimlerinin gelmiyor olması gümüş geriledi. Neden geriledi, neden düştü diye sorarsanız. Çünkü gümüş sanayide de kullanılan bir emtia olduğu için önemli. Diğer taraftan petrol. Bu cuma günü petrolün önümüzdeki haftalarda biz bu petrolü daha da sık konuşmaya başlayacağız. Çünkü Libya artık arenaya çıkıyor. Körfez ülkeleri birbirine girecek. Suudi Arabistan'ın eski gücü kalmayacak gibi. Çünkü Libya'da inanılmaz bir üretim var. Petrolde arz talep eğrisi şaştığı için de petrolde, Brent tipi petrolde de 40 doların altında bir yer edinmeye çalıştığını görüyoruz. Bu da aynı şekilde onsu baskılıyor. Ons'ta aşağıdaki tahminleri söyledim. Yukarıdaki tahminler 1950'yi aştığı anda kendini 2100'e, oradan 2335'e ve oradan da 2700'ün üzerine atacak. Seçimlerin geçmesi bekleniyor. Trump seçilirse birazcık daha yavaş o altının yerine gidecek. Biden seçilirse daha süratli bir şekilde oralara gidecek. Çünkü mavi dalga fiyatlanmıştı ama Trump'la baş başa hiçbir zaman anketlere güvenilmiyor. Çünkü Amerika'da Trump shyness diye bir durum var. Yani çekingenler, yani şöyle bir şey var. Trump oy vermek istiyor ama ortada açıklamak istemiyor. O yüzden bu da bizi Trump shyness'a götürüyor. Burada en önemli konulardan bir tanesi de faizler. Merkez Bankası faizleri pas geçti. Politika faizini. Politika faizi Merkez Bankası'nın piyasayı çekmek istediği faizdir. Ama ağırlıklı fonlama faizi Merkez Bankası'nın genel fonladığıdır. Ben eğer Merkez Bankası pas geçerse piyasa faizlerinin %15'lere kadar çıkmasını bekliyorum demiştim baskılarla. Ve şimdi 14.87'ye kadar çıkmış bir ağırlıklı fonlama var. Yani Merkez Bankası politika faizini her ne kadar 10.25'te tutuyor olsa da aslında bütün fonlamalarını 15 üzerinden yapıyor. Bu da bir sıkışıklık yaratıyor. Politika faizi üzerinden anlamıyorsunuz ama bankalar üzerinden anlıyorsunuz. Onların kredi vermelerini istiyorlar ama krediyi de geri ödenecek mi bu bilinmiyor. Şu anda 2008 krizinden birazcık daha farklı bir şey var. Bu pandemi nedeniyle gelen kriz farklı bir kronolojide geldi. 2008 bankalar krizi biraz daha farklı bir kronolojide geldi. Nasıl yani? 2008'de ilk önce bankalardan başladı. Bankalarda krediler ödenemeyince gayrimenkule, gayrimenkulden göreceli olarak daha yavaş bir şekilde tüketiciye yansıdı. Ama pandemi vasıtasıyla gelen krizde ilk önce tüketici etkilendi, tüketici iş yapamaz oldu, istihdam etkilendi, istihdam devam etmeyince enflasyon etkilendi, enflasyon olunca krediler etkilenecek, sonra da bankaları yanında çekecek. Gayrimenkul de zaten çekti, çekiyor. Tek durmayan şey otomotiv, o da otomotivde ne kadar ÖTV ve matrah oynaması olsa bile yine de otomotivin kendi içinde bir alıcısı satıcısı olduğu için bir şekilde devam ediyor. Tabii 2017-2018'de malını almış olanlar da bu bolluk bereketten faydalanmak istiyorlar. Şimdi Türkiye borsalarında da gene Çakılmalar önümüzdeki günlerde de devam edecek. Dolarda yükseliş önümüzdeki dönemde devam edebilir. Çünkü hala Ermenistan-Azerbaycan savaşını biz konuşuyoruz. Diğer taraftan Biden'ın seçilmesi niye Türkiye için kötü? Her zaman negatif olduğu için bizde içeride doları ciddi anlamda arttırabilir ki Biden seçilirse piyasalar daha bir sert dalgaya girebilir. Trump seçilirse biraz daha yumuşak olabilir. Ben Trump'ın seçileceğini Big Data'cılardan öngörüyorum. Yani Trump'ın öyle bir hala hakkı var. Çünkü Amerika tarihinde hiçbir zaman tek başkan böyle tek sefer olup da gitmemiş. Hep iki kere, iki kere, iki kere devam etmişler. Obama döneminde mesela çok ilginç bir konuşma geçti geçen birisiyle, bir üst düzeyle. Bakın Obama döneminde Biden neydi? Yardımcısı olarak onun hep yanındaydı. O zaman IŞİD'miş, Orta Doğu'daki terörmüş, bunların hepsi çok fazla ortaya çıkmış. Çünkü neden? Demokratların, Biden gibi isimlerin asıl hedefi enerji ithalatçısı, ihracatçısı yapmak için Amerika'yı. Amerika'nın sınırlarında değil, Amerika'ya tehdit enerji anlamında oluşturabilecek olan durumları parçalamak ve yöneltmek. Mesela şu anda belli teknoloji firmalarının hisseleri artıyor. İnsanlar enerjiyi boşaltıyorlar. Bu enerji boşaltması Biden gelirse daha da artacak. Enerjiyi en rahat nereden boşaltabilir? Orta Doğu gibi enerjinin merkezinin olduğu ama sınırların problemli olduğu. Yani şöyle bir şey var. Sizin dikkatinizi sınır problemine çekip sizin enerjinizi yavaşlatabilir. Orta Doğu'yu karıştırabilir. Yani Biden'ın genel felsefesinin bu olacağı bekleniyor. Trump biraz daha farklı ama Trump da seçilse Biden da seçilse altın anlamında bunlar iyi olacak. Biden seçilirse dolar endeksi gerileyecek. Trump seçilirse dolar endeksi ona göreceli daha az gevşeyecek ama yine altına yarayacak. Uzun vadede, orta vadede baktığımız zaman Avrupa Merkel'in açıklamalarıyla kapanmak üzere. Kapandı, kapanacak. Fransa ile bir gerginlik var. Yani bunların hepsi Avrupa ülkelerinin de kapanacak olmalarıyla beraber aslında bizi neye götürüyor? Tedirginlik, tedirginlik, belirsizlik. Altın nerelerde öne çıkar? Belirsizlik, siyasi gerginlikler ve ekonomik kriz beklentileri olduğunda. Şu anda bu üçü de fiyatlanmış olduğu için altında önümüzdeki hafta pazartesi salı kritik. Hatta biz şimdi bugün sığ bir piyasa var. Siz bugün aslında çok fazla bir tepki etki görmezsiniz. Çünkü kapalı bir günden sonra sığ bir piyasa var. İlginçtir, belli detaylar var. Mesela borsalardan istediklerinizi siz 29'unda emir verdiniz veya 26'sında emir verdiniz pazartesi günü. İkisini de verecekler. Bunların hepsi aslında birazcık böyle resmi tatilde çok ciddi hareketler olmasın, karışıklık olmasın diye. Çünkü Ağustos'a gidersek Ağustos'ta biz bayramdan çıkmıştık Ağustos 2018'de ve bir 7.20 kuruyla karşılaşmıştık pazar gecesi. Yani tatiller sonrasında hareketli, problemli olan ekonomilerde biz ciddi sekmeler görebiliriz ki altın, gümüş sıkışık, altında bir sıçrama bekleniyor. Ons'ta dediğim gibi tekrar panik olmuyoruz. Zor bir cuma, daha zoru salıdan itibaren başlıyor. Lütfen dikkat edelim. Gram altın yıl sonu 600, 610, 630 bandı demiştim. Bakın efendim şu an 500. Ons düşük olmasına rağmen 500. Lütfen dikkat edelim.
Bitcoin anlamında yine her zaman Bitcoin'i soruyorsunuz. Bu da böyle sürekli bir konuşuluyormuş gibi oldu ama Bitcoin anlamında önümüzdeki dönemde kripto paralar hayatımıza girecek. Türkiye'de de inanılmaz bir merak var Bitcoin'e, kripto paralara karşı. Okumadan etmeden bir şey alınmaması gerektiğini ben düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. Artık son dönemde şunu anladık ki ne yapılması lazım yatırımlar? Hiçbir şey körü körüne yapışmayacaksınız. Aynı şey Bitcoin için de geçerli. Aynı şey altın için de geçerli, gümüş için de geçerli. Ne yapacaksınız? Sepet yapacaksınız. Ufak bir Bitcoin, ufak bir altın, ufak bir gümüş, ufak bir borsa olacak. Gümüşü de yine yabana atmayayım. Sanayi toparlandığında gümüş şahlanacak. Siz sadece şu an biraz beklemek durumundasınız. Bekleyeceksiniz, mecbursunuz. Denizbank'ın bile, yani özel bankalar nezdinde konuşalım. Denizbank'ın 2,5 mevduatları gümüşte olmuş. Yani bunun altınını söylemiyorum. Son 10 yıldır zaten çoğu Merkez Bankası altın topluyor, gümüş topluyor. Yani emtialarda iş var ama sizin ne kadar bütçenizi bölerseniz o kadar karlı olacaksınızdır. Bitcoin'i ben Bitlo'dan alıyorum. Açıkçası oradan daha kolay. Hem kolay oluyor hem görüyorum işte kaç ne inmiş ne çıkmış, oradan bakıyorum. Bu benim kendi tercihim. Siz girersiniz girmezsiniz orası kalmış. Yorum kısmında ve açıklama kısmında benim size referans ettiğim linki de bulabilirsiniz. Ama şunun da altını çizeyim. Bitcoin'i neden bu aralar çok fazla konuşuyorum? Çünkü Bitcoin gerçekten şahlanmak üzere. Neden şahlanmak üzere derseniz şöyle. Yarılanma süreleri var Bitcoin'in. Siz bir birim elektrik veriyorsanız bir birim de Bitcoin alıyordunuz. Yarılanma sürelerinde bu üretimden çıkan sonuç yarıya düşer ve Bitcoin değerlenmeye başlar. Şimdi önümüzdeki dönem teknoloji çağı olduğu için, teknoloji iyice böyle hareketleneceği için kriptoların da artık devletlerin nezdinde hareketleneceği belli. Kripto paralar, dijital paralar, dijital coinler, dijital altınlar, dijital gümüşler. Bunların hareketleneceği kesin. O yüzden genel paterne baktığımızda Bitcoin yarılama süresinin olduğu yıl içerisinde düşmüş. Şu anda dolar nedeniyle aslında 100 binin üzerinde. Ama ertesi yıl, yani burada 4 Mayıs 2020'de yarılanan bir Bitcoin 2020'nin sonuna doğru düşüşte olacaktır. Ama dolar nedeniyle aslında kendini çok kurtarıyor. Ama 2021'den sonra yılın sonuna kadar %1200, %1300 artışlar olması beklenir. Bu her zaman şu ana kadar 3 yarılanma olmuş. Üçünde de aynı olmuş. Artık siz düşünün. Siz yatırımlarınızı ona göre karar verin. Yarın da yeni bir yayında görüşeceğiz. Yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Büyüdük, 75 binlik dev bir aileyiz. Ne diyeyim, darısı 100 binlere diyelim. Görüşmek üzere.